Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhuh. Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi. Ee, sohbetimizin ayet-i kerimemizi okuyalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. اَلَّذ۪ينَ اتَّخَذُوا دِينَهُمْ لَهْوًا وَلَعِبًا وَغَرَّتْهُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا فَالْيَوْمَ نَنْسَاهُمْ كَمَا نَسُوا لِقَاءَ يَوْمِهِمْ هَذَا وَمَا كَانُوا بِآيَاتِنَا يَجْحَدُونَ. Sadakallahul azim. Araf suresi elli birinci ayet-i kerime. Yüce Mevlam şöyle buyuruyor. Onlar dinlerini oyun ve eğlence edinmişler ve dünya hayatı da kendilerini aldatmıştı. İşte onlar bugünlerine kavuşacaklarını nasıl unuttular ve ayetlerimizi nasıl inkar edip durdularsa biz de onları bugün öyle unuturuz diyor Yüce Mevlamız. Kıymetli kardeşlerimiz, <clears throat> Yüce Rabbimiz yeryüzünü sayısız nimetlere donatıp istifademize sunarken bizleri başıboş bırakmamış, göklerin ve dağların yüklenmekten çekindikleri çok önemli bir emaneti taşımakla sorumlu kılmıştır. Yüce Yaratıcımızın bizlere teklif ettiği bu önemli sorumluluk, onu tanıma, bilme ve ona kulluk etme sorumluluğudur. Yüce Mevlamız engin rahmetinin gereği olarak kendini tanıyabilmemiz ve kulluğumuzu doğru bir şekilde yerine getirebilmemiz için de rehberliklerine muhtaç olduğumuz peygamberler ve kitaplar göndermiştir. Bizlere sorumluluklarımızı hatırlatan peygamberleri ve onların getirdikleri ilahi mesajları ciddiye alıp kısacık hayatımızı onların rehberliğinde değerlendirdiğimiz takdirde hem bu dünyada hem de ahirette mutlu oluruz. Aksi takdirde telafisi mümkün olmayan pişmanlıklar yaşarız. Yukarıda okuduğumuz ayet-i kerimede böyle bir pişmanlığın içerisine düşecek olan inançsız insanların durumu dikkatimize sunulmaktadır. Dünyadayken hayatı ve dini konuları ciddiye almayıp onları birer oyun ve eğlenceden ibaret gören, dünyanın aldatıcılığına kapılarak asıl sorumlu oldukları konulara kulak tıkayıp ahireti ve Allah'a hesap vermeyi unutanlar, ilahi rahmetin tecelli edeceği gün unutulmuş muamelesi göreceklerdir. Yüce kitabımızın bildirdiğine göre nefsani arzularının peşine takılmanın bir sonucu olarak insani duyguları körelten, hak ve hakikati görme ve anlama yeteneğini kaybeden bu insanların hayatı sadece dünyaya, dünyayla sınırlı zannedilir. Yeniden dirilişi ve hesap vermeyi unut, unutmalarının cezası cehennemde unutulmak olacaktır.
Kur'an-ı Kerim Allah'ın gönderdiği ilahi mesajlara ve sorumlu oldukları konulara duyarsız kalanların aslında daha dünyadayken stres ve sıkıntıya terk edeceğini, ahirette ise kör olarak haşredileceklerini ve kendilerine gelen ayetleri unutmaları sebebiyle de yardıma ve hatırlatmaya, hatırlanmaya en çok ihtiyaçları oldukları o günde unutulmuş muamelesi göreceklerini bildirmektedir. Yüce kitabımız ibadet etmek ve emirlerini yerine getirmek suretiyle Rabbimizi andığımız takdirde onun da bizi anıp hatırlayacağını haber vermektedir. Yüce Rabbimiz şirk dışında işlemiş başka günahları dilediği kimseler için affedilebileceği müjdesini vermekle beraber gözlerini hakikate kapatan, hakkın sesini dinlemeye tahammül edemeyen ayetlerini yalan sayıp elçilerini, peygamberlerini ve getirdikleri ilahi mesajlara, mesajlara alaya alan, ahireti inkar eden ve bu sebeple de yaptıkları tüm amelleri boşa çıkan kimseleri ahirette en çok zarara uğrayanlar olarak nitelendirmektedir. Bu itibarla yaşadığımız hayatın bir imtihandan ibaret olduğunu ve bu imtihanda başarılı olabilmenin yolunun da Yüce Mevlamızın ilahi mesajını ciddiye alarak sorumlu bir hayat sürmekten geçtiğini unutmamalıyız kardeşlerimiz. Çok dikkatli olmalıyız. Hayatımızı hayırlı bir şekilde yaşamalıyız. Güzel bir hayat yaşamalıyız kardeşlerimiz. İnşallah ahirette Yüce Mevlam bizleri unutmaz. Güzel insan olursak unutmaz. Evet, bugünkü konumuz bu kadar. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi bütün kardeşlerimizin üzerinde olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.